Vay canına, bu bir kova Malteser şekerleri. Yine de bir dakika, o kadar küçük ki. Diğerlerinde ne var? Mike'ın gerçek bir Maltesers kovası var. Olamaz. Enid'de ne var? Kocaman Maltesers'le dolu büyük bir kova. Kim başlayacak? Hadi Wednesday başlasın. Neden en küçük Maltesers kovası bende? Neyse, biliyorum nasıl yiyeceğimi. Bunun için pipet kullanacağım. Onun yardımıyla tüm şekerleri emebileceğim ve ellerimi kirletmeyeceğim. İşte böyle. Bu çok kolay ve çok lezzetli. Mike, şimdi sen.
Tamam, öyle olsun. Şimdi sıra bende. Benim de bir şeyim var. Bir kaydırağa ihtiyacım var. Bu detaylardan Maltesers'im için çok iyi bir kaydırak yapabilirim. Böylece Maltesers'i çok eğlenceli ve çok lezzetli halde yiyebilirim. Biraz daha bekleyin ve her şeyi göreceksiniz. Tamamdır, kaydırak hazır. Şimdi ise şekeri böyle koyuyoruz. Ve nasıl yuvarlandığını izliyoruz. Vay canına. Yakaladım. Şimdi de yiyebilirim. Ha, bu çok eğlenceliydi. Şimdi daha fazlası istiyorum. Bir sürü şekeri bir kere de dökelim. Ağzımı açıyorum. Leziz. Ne kadar dahice bir fikir.
İlginç görünüyor.
Tamamdır, bir sürü var. Oh, hom hom hom.
Mike, sonuncusu kaldı.
Belki biraz daha kalmıştır kovanın içinde. Hayır. Neyse, çok hızlı bitti. Şimdi Enid'in sırası.
Sonunda. Deneyeceğim şimdi. Kocaman Maltesers'im var. Ne kadar lezzetli. Ne var Wednesday? Seninle şeker paylaşmamı mı istiyorsun? Tabii ki hayır. Onlar sadece benim için. Kesinlikle seninle paylaşmayacağım. Biliyor musun ne var? Böyle iyi şekilde istemiyorsansa tüm Maltesers'lerini kendim alacağım. Kesinlikle masada doğru deliği kesmem gerekiyor. O zaman başaracağım. Ve bunu alev makinesiyle yapacağım. Yakıyoruz. Evet, tüm Maltesers'lerin bu kadar çabuk nereye gittiğini anlamayacak bile. Evet, işte buradalar. Fazlasını istiyorum. Hey! Wednesday! Tüm Maltesers'lerimi yedin mi? Ya bana bunu nasıl yapabildin? Eğer paylaşsaydın şekerleri çalmak zorunda kalmazdım. Bunu bitirebilirsin. Vay canına, ne kadar küçük bir paket kahvaltılık gevrek var. Ama Wednesday'de standart bir porsiyon var. Enid'de ne var? Vay canına, Enid dev bir paket tahıl gevrekleri ve süt almış.
Mike, seninle başlıyoruz.
Hadi ya, küçücük şey aldım ama harika bir fikrim var. Küçük bir kaşıkla küçük bir bardaktan küçük bir masada mısır gevreği yiyebilirim. Bu çok dahice ve tatlı değil mi? Sadece bir tabağa biraz tahıl dökmem gerekiyor. Ve sütle karıştırmam gerekiyor. İşte burada. Aa, ne kadar da iştah açıcılar. Şimdi ise süt ve tadına bakalım. Çok iyi görünüyor. Ha? Vay be, leziz. Sadece bir eksisi var. Küçük yiyecekler çabucak bitiyor. Ben küçük bir peçeteyle sileyim ve şimdi ise Wednesday devam edebilir.
Tabii ki zaten kendime bir tabak ve kaşık hazırladım. Gevrekleri tabağa döküyoruz. Şimdi her şeyi sütle dolduruyoruz. Mükemmel. Buraya gel. Ellerimi kirletmek istemiyorum. O yüzden beni de isle. Aslında çok lezzetli. Tağlar rengarenk olmasına rağmen.
Bana mı öyle geliyor yoksa onu bir el mi besliyor?
Teşekkürler temizleyebilirsin. Enid, şimdi sen.
Tamamdır sen.
Süper. Peki bu kadar büyük gevrekleri nasıl yiyip bu kadar çok süt içebilirim? Tabii ki bir fikrim var. Ben hemen geleceğim. Beni burada bekleyin.
Nereye gitti?
Böylesine büyük bir paket mısır gevreği için o kadar büyük bir tabağım yok. Ama büyük bir küvetim var. Sadece sütü oraya dökmem gerekiyor. Tüm hepsini. Hazır. Şimdi ise tağları dökebilirim. Vay canına. Ne kadar güzeller. Rengarenk, bayıldım. Ve bu arada bir sürü olduğu için de çok mutluyum. Hazır. Şimdi ise hepsini döktükten sonra içine girebiliriz. Ah, ne kadar havalı. İşte böyle banyo yapabilir ve yemek yiyebilirsiniz. Aha, ördek geliyor. Boğulmamak için kullanacağım seni. Şimdi ise dinlenelim. Kocaman bir gevreğin bir parçasını da deneyelim. Leziz. Ördek, sen de ister misin?
Vay canına, ne kadar küçük bir donat. O Wednesday'in tırnağından bile küçük. Enid'de sade donat var. Ve demek Mike'ın kocaman bir donatı var.
Vay canına.
Hadi Wednesday başla. Sende küçük porsiyon var. Bana gülmeyi kesin. Önce ben başlayacağım. Donatım sizinkilerinden %100 daha lezzetli. Şimdi donatı çekiçle ezmeye çalışalım. Böylece donatım düz olsun ama daha büyük. Evet, işe yaradı. Baksanıza, normal boyutta şimdi. Ah, ne kadar lezzetli. Siyah olsaydı mükemmel olduğunu söylerdim. İşte bu kadar. Her şeyi bitirdim. Şimdi sıra Enid'de. Oley, donatım beni bekliyor. O çok tatlı. Ama onu yemekten daha önce kendime güzel bir ruj yapacağım. Baksanıza, pasta süsü dudağında ne kadar güzel görünüyor. Mike, sen ne yapıyorsun? Seninle öpüşmeyeceğim. Şimdi ise pasta süsünün tadına bakacağım. <laughs> Ne kadar lezzetli. Şimdi ise donat zamanı. Kesinlikle pasta süsünden çok daha lezzetli olacak. Harika. Gel buraya tatlı şey.
Vay be, bir fikrim var. Donatım çok büyük. O yüzden onu ölçmemiz gerekiyor. Tamamdır. Anladım. Harika bir fikrim var. Donatı çatal ve bıçakla yiyeceğim. Üzgünüm Wednesday. Sadece kirlenmek istemiyorum. Birazcık keseceğim. İşte burada. Ah, ne kadar iştah açıcı. Ve çok lezzetli.
Oh, ne kadar uzun sürecek?
Hey. Come on!
Mike, acele etmen gerekiyor. Kızlar gerçekten seni beklemekten yoruldu ve çıkıp gittiler bile.
Tamam, gitsinler bana ne. Ben şimdi donatımı yiyeceğim ve tadını çıkaracağım. Oh, son bir dilim kaldı. Ah, çok yoruldum. Hiçbir zaman bitmeyeceğini düşündüm. Ve aslında hep birlikte olacağımızı düşündüm.
Ah işte Mike, 100 yıl geçti. Donatını şimdi bitirdi. Ama aferin sana.
Çok teşekkürler kızlar. Burada olduğunuz için çok mutluyum.
Tamam neyse. Böyle sarılabiliriz. Ve yeni turda lezzetli bir şey almak için düğmelere basmalısınız. Yapabilir misiniz? O zaman hadi bakalım ne var orada. Ben başlayacağım. Hadi başla. Of ya, bastım ama bir şey olmadı. Baksana oraya Enid. Vay canına, bu ne böyle? Aa, bu küçücük çikolata. Çok tatlı. Oh, baksanıza, küçücük. Tadına bakalım.
Çok lezzetli. Ama maalesef daha hiçbir şey yok. Belki biraz daha basmalıyım. Tamam öyle olsun.
Şimdi benim sıram. Düğmeye basıyorum. Bende ne olacak? Bu ne? Çikolata sadece Enid'inkinden daha büyük. Öncelikle ambalajı çıkaralım. Sonra ise çikolatayı paramparça edeceğim bu bıçakla. Biliyor musunuz? Aslında harika bir fikrim var. Bu çikolatadan mükemmel bir tabut yapacağım. Ve bu buraya gidiyor. Hazır. Baksanıza ne kadar tatlı. Kapağı bile var.
Oo, aman tanrım.
Ya ne kadar da korkaksınız. Neyse. Şimdi ise tadına bakmak istiyorum. Ah, evet, ne kadar lezzetli. Evet, bayıldım.
Oh my.
Neden öyle bakıyorsunuz? Mike, senin sıran.
Oo, nasıl dersin? Wednesday basıyorum. Peki ne var? Bir şey görmüyorum. Durun bir dakika. Orada bir şey uçuyor mu yoksa bana öyle geldi? Aa, uzaydan üzerime kocaman bir çikolata uçuyor. Kızlar bizi ezecek.
Dikkat dikkat. Dünyaya böyle kocaman bir meteor yaklaşıyor. Çikolatadan yapılmış, kurtarın.
Millet, sadece bir şansımız var. Bir yöntem. Saç kurutma makinesini çıkarıyoruz ve eritmek için çikolataya tutuyoruz.
Çocuklar, beni güldürmeyin. Sizin saç kurutma makineniz hiçbir şey, resmen benim silahım her şeyi hazırlayacak. İşte çikolatalı yağmur başlıyor.
Vay canına. Bu çok eğlenceli. Hiçbir zaman çikolatalı yağmur görmemiştim. Hadi deneyelim.
Vay canına, neredeyiz biz? Challenge sizi bekliyor. Üçünüzden birine çikolatalı çeşmesi verilecek. Onu bu renkli kalemlerle en iyi çizen kişi alacak. Ama çok önemli bir şey var. Ellerinizle değil ağzınızla çizmek gerekiyor. Her şey için bir dakikanız var ve o başladı. Hadi bakalım. Kazanmam gerekiyor çünkü burada benden daha havalı kimse yok.
Ne? Kaybedeceksin. Çünkü en iyi resim bende olacak.
Bingo! Sen de mi? Mavi renkli bir çikolata çeşmesi nasıl olabilir ki? Hayır. Ben kazanacağım. Dahası aklıma çok havalı bir fikir geldi. Eğer kapağı çıkarabilirsem neden boyayı üflüyorum?
Vay canına. Bunu neden ben düşünmemiştim ki? Denemeliyim. Aa, düştüm. Peki denedim mi? Nasıldı? İşe yaradı mı? Suzy nasıl utanmıyorsun? Arkadaşına yardım etsen iyi olurdu. Ama sen benimle dalga geçiyorsun. Bunun için sana ders vermem gerekiyor. Bu konuda sana basit bir tüy yardımcı olacak. Ne yapacağım? Şimdi sanki domates damlamışım gibi ya da daha kötü bir şey. Şimdi Suzy kesinlikle kaybedecek. Öyle mi? Hala gülüyor musun? O zaman sen de kaybedeceksin. Al. Bu ne bir şey? Hayır. Bunu nasıl yaptın? Sen de alacaksın. Hayır, lütfen yapma, yalvarırım. Kızlar, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi gösterin. Jolie, bu kırmızı nokta ne? Boyayı döktün mü? Görünüşe göre yüzüne de döktün. Suzy, neden sende hepsi kırmızı? Hep beraber domates mi yediniz? Böyle çizimler kazanamaz. Mila'nın da kötü bir resmi var ama en azından kırmızı bir noktası yok. Mila, sen kazandın. Yaşasın. Artık hepsi benim olacak. Merhabalar lezzetli çikolatam. Biz de biraz çikolata istiyoruz. Ve onu alacağız. Ne kadar lezzetli. Çok mutluyum. Harika. Hey, tüm çikolata nerede? Gerçekten de kim onu içmeye cesaret edebildi ki? Hadi ama, sizi hırsızlar. Bu sefer ödülünüz çok daha ilginç olacak. Bakın bu tatlış köpeğe. Ama ödül o değil. Ondan kalan bu bok. Bu turda yine ağzınızla boyamak zorunda kalacaksınız. Bu yüzden iyi çalışın. Zaman başladı. Sanırım bok çizmekten daha kolay bir şey yok. Çizmenin daha inandırıcı olması için koku eklemem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu koku da ne böyle? Burada birisi mi öldü? Yoksa bir şey mi kokmuş? Sanırım kendimi kötü hissediyorum. Ups, uzun zamandır ayaklarımı yıkamamıştım. Ayağınızla çizmek zordur ama dirseklerle çizmek çok daha kolay bir çözüm.
Ay, sorun değil. Hala bir sürü kalemim var. Hadi ama. Aa, nasıl da başarıyor? Kızlar çizmeyi bırakın. Neler yaptığınızı gösterme zamanı. İşte böyle. Mila, kaka kesinlikle iyiydi ama ben daha iyisini bekliyordum. Mesela Susie'de. Bu muhteşem. Ama Julie'nin kakası çok da iyi olmadı. Bu ne ya?
Oh, no!
Görünüşe göre kaybetmek istedi. Öyle olsun. Gerçek kakayı alan o. Ne? Ama Suzy yüzünden kendimi kötü hissettim. Bu dehşeti yemeyeceğim. Mecbursun, kurallar böyle. Korkunç. Bunun sadece çikolata olduğunu hayal edeceğim.
Awesome!
O gerçekten kakayı yedi mi? Hayır, bu gerçek çikolata. Kızlar, siz de ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Bu turda sizin ödülünüz balık olacak.
Oh, yeah?
Kokulu ve hiç de lezzetli değil. Ve soslarla çizeceksiniz. Bana göre bu oldukça eğlenceli ve sıra dışı görünüyor. Yani başlayabilirsiniz. Zaman başladı. Daha önce hiç sosla boyamamıştım. Umarım güzel bir şekilde başarabilirim. Bir sürü ya. Çok fazla seçeneğim var. Ama neden tüm çöpler üzerimde? Ben sizin çöplüğünüz değilim. Ben de başlama zamanı geldiğini düşünüyorum. Bu çizdiğim en lezzetli çizim olacak. Ben ise peynir sosuyla başlayacağım. Sarı bu yüzden bu iğrenç balık için daha uygun. Gerçi peynir sosu çabucak bitti. Olamaz ya. En kısa zamanda onun yerine başkasını bulmalıyım.
Oh, yes?
Sanırım çok iyi. Kahretsin. Suzy'nin bile çizim benimkinden daha iyi. Acele etmeliyim.
Tabii ya, 5 parmağım var. Yani aynı anda çizebileceğim 5 fırçam var. Bu sos çok güzel kokuyor. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Ne kadar lezzetli. Hayır, bu yeterli değil. Daha fazla sos yemek istiyorum. Mila, sos mu yiyorsun? Ama patatesimiz bile yok. Sanırım sosum bitti. Aa, benim resmimden değil. İşte her şeyi mahvettim. Ne kadar lezzetli. Kahretsin, bütün sosları yedim. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim.
Pekala, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi görme zamanı.
Tek seçeneğim çizimlerimi Suzy'ninkiyle değiştirmek.
Bekliyorum. Julie, ne yaptın sen? Bu balığa benzemiyor. Mila, bana ne çizdiğini göstersene. Vay canına, iyi görünüyor.
All right, all right,
Şimdiye kadar gördüğüm en iyi soslu resim bu.
Ready?
Suzy, sen hiç çalışmadın. O zaman sana bu balığı vermek zorunda kalacağım. Umarım çiğ balık yemeyi seviyorsundur.
Bana mı? Ama bu haksızlık. Ha ha, birileri iğrenç balığı yemek zorunda kalacak.
Neden hemen iğrenç diyorsun? Onu pişirebilirim. Bir brülörüm de var.
Aa, ne yapıyorsun? Aa, üzgünüm. Sadece onu nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Oh.
Sanırım onu balığa doğru tutmalıyım. Bakın ne kadar lezzetli bir balık çıktı. Nihayet güzel yemek yiyebilirim. Çok lezzetli.
Kızlar, bu sefer en tatlı ödül sizi bekliyor. Yani bir yumuşacık şey. Kendinize kedi makyajı yapmalısınız. Kim daha iyisini yaparsa bu bebeği alır. Her zamanki gibi bir dakikanız var ve çoktan başladı.
Kendim de kediye çok benziyorum. Bu yüzden çok fazla ayrıntı bitirmek zorunda kalmayacağım. Şimdi kendini fazla değerlendiriyorsun. Herkes benim kazanacağımı biliyor. Burnum hazır. Bıyıklar kaldı.
Evet. Kimse aynayı kullanmaya yasaklamadı değil mi? Onsuz nasıl havalı makyaj yapabileceğinizi anlamıyorum. Ama onunla çok daha iyi.
Neredeyse işim bitti. Hepiniz benim için uygun değilsiniz. Çünkü makyajım en iyisi. Vay canına. Mila bak, Julie hile yapıyor. Aynayı kullanıyor ancak bunu yapamaz. Bence ona öğretmeliyiz. Haklısın. Tam olarak nasıl yaptığını biliyorum. Hey, ne yapıyorsun? Neden? Böylece tüm makyajım bozulur. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Ben çok tatlı bebeği istiyordum. Bak Suzy, burnunu biraz ıskaladın. İstersen sana yardım edebilirim.
Okay.
Tamam, eğer senin için zor değilse çok memnun olurum. İşte şimdi çok daha iyi görünüyorsun. Kediye benziyorsun. Aa, teşekkürler. Her zaman arkadaş olduğunuzu biliyordum. Pekala, en sevimli bebeğin tam olarak kime sahip olacağını karar verelim. Julie, böyle bir şeye bakamayım. Çok kötü oldu. Suzy, sen ne yaptın? Burada korsanlık oynamıyoruz ki. Ne? Korsan mı? Mila! Seni pislik. Ama Mila'nın makyajı çok iyi. Bu arada bu tüylü sana gidiyor. Yaşasın. Seni seveceğim, besleyeceğim. Ah, apçi. Hayır. Mila'nın kediciye alerjisi varmış. Büyütecek bir şey yok. Apçi.
Oh my.
Çok güzel. Oh, Mila kırmızı olmuş. Doktor gerekiyor. Çok tatlı.